Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün hakkı yenilen bir ekran kartından bahsedeceğiz. O da A M D tarafındaki R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı. Elimde şu anda daha önce incelemesini yaptığım için, elimde bulunduğu için arkadaşlar Asus tarafındaki TUF R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartını kullanacağım. Ve yapmış olduğum testleri de yine Asus TUF ekran kartı üzerinden gerçekleştirdim. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki A M D kanadında benim en çok sevdiğim ekran kartlarından bir tanesi de R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı. Çünkü şu anda bu ekran kartını sıfır bir şekilde almaya kalktığımız zaman arkadaşlar, bakın minimum Türkiye fiyatı on iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya kampanyada bulabiliyoruz. Neden bu videoyu çekiyorum? R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartını şu anda bayağı bildiğiniz R T X dört bin altmış ekran kartıyla karşılaştıran, hatta çok net bir şekilde yorumlardan bunu okuyup görebiliyorum. R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı mı, R T X dört bin altmış mı diye bir anket açmaya kalktığınız zaman R T X dört bin altmış ekran kartı önde gidiyor. Çok büyük bir Nvidia fanatikliği var. Bakın elimde bulunan bu R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı arkadaşlar. Bırakın dört bin altmışı, ne dört bin altmışı? dört bin altmış Ti on altı gigabayttan çok daha üstün bir ekran kartı. Bugün ülkemizdeki R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartına baktığımız takdirde minimum Türkiye fiyatı on yedi bin lira seviyesine yaklaşmış durumda. Yani bunun hesaplamasını yapmıştım. Yaklaşık olarak R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı ile R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt arasında yüzde otuzluk bir fiyat farkı var. Tabi burada elimdeki Asus TUF ekran kartından bahsetmiyorum. Bu verileri alırken ülkemizdeki en ucuz G P U fiyatlarını baz aldım. Yoksa üstün bir soğutma performansı, üstün bir komponent kalitesi istiyorsanız tabii ki de gidip birazcık daha fazla para ödeyip Asus tarafındaki TUF ekran kartını, R O G ekran kartlarını tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve ne yaptım biliyor musunuz? R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartı ile elimdeki R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı ile şu an günümüzdeki en güncel driverlarla yeniden bir oyun testi gerçekleştirdim arkadaşlar. Ve bu doğrultuda R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartının dört bin altmış Ti on altı gigabaytı nasıl tokatladığını göreceksiniz. Tabii ki de Nvidia'ya bakıyoruz. Nvidia kanadında D L S S üç nokta beş var. Frame Generation var, biliyorsunuz Frame Generation teknolojisi bizim F P S'imizi uçuran bir teknoloji. E, A M D kanadında da F S R üç sıfır çıktı. Bir de onun üzerine Frame Generation teknolojisi de yine A M D yedi bin serisi ekran kartlarına geldi. Nvidia tarafındaki ekran kartlarına bile geldi. altı bin serisi ekran kartlarına bile geldi. Yani burada Nvidia'ya kıyasla A M D kanadında da birebir Nvidia'nın aynı kalitesini vermese bile F S R üç sıfır teknolojisi var mı? Var. Frame Generation destekliyor mu? Destekliyor. Ve bence asıl nokta A M D'nin F S R üç sıfır Frame Generation destekli oyunları Nvidia gibi popüler değil. Ama A M D şu anda yeni yeni oyunlarla, yeni güçlü oyunlara F S R üç sıfır Frame Generation getirmeyi planlıyor. Bunlardan en büyükleri arkadaşlar yeni çıkan oyunlardan bir tanesi. Avatar oyunu F S R üç sıfır Frame Generation destekli bir şekilde geldi. Yani A M D kanadı da F S R teknolojisi noktasında epey bir çalışmaya çalışıyor. Zaten D L S S iki sıfır teknolojisinin bulunduğu oyunlarda artık siz de çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde oyun A M D kanadındaki F S R teknolojisini destekleyebiliyor. Yani ilerleyen zamanlarda bu F S R üç nokta sıfır Frame Generation destekleri çok yüksek bir şekilde hızla artacak. Ve mutlaka yorumlarda konuşalım. Bakın A M D'nin son driver güncellemeleriyle şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim ki ben güncel driverlarda çok uzun bir zamandır hani A M D sistemlerde en ufak bir problem yaşamıyorum. Bunun hakkını teslim etmek gerekiyor. Biz bu işi bağımsız bir şekilde yapıyorsak, özellikle yedi bin serisi bir ekran kartım varsa, yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz X T serisi bir ekran kartım varsa gerçekten de driver problemlerini ben yaşamıyorum. Peki günümüze geldiğimiz zaman güncel driverlarla, bakın elimizdeki bu ekran kartı, bundan bahsetmiyorum. En ucuz yedi bin yedi yüz X T G P U'su on iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya bulunabiliyorken R T X dört bin altmış Ti en ucuz R T X dört bin altmış Ti on altı bin lira on altı bin sekiz yüz lira seviyesinde, yani on yedi bin lira seviyesinde bulunuyorken arada yüzde otuz hatta yüzde otuzdan daha fazla bir fiyat farkı var. Peki performans farkı nasıl? Bakın İlk önce klasik Tomb Raider'la başlıyorum. Bakın Tomb Raider oyun testinde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı kendisinden yüzde otuz daha pahalı olan R T X dört bin altmış Ti ekran kartını yüzde on üçlük bir performansla geçebiliyor. Yani burada çok ciddi bir şekilde performans farkını R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı oluşturabiliyor. Asıl bombaya gelmek istiyorum burada. Bakın Warzone oyun testi. Warzone ikiyi biliyorsunuz. Warzone oyun testinde şok oldum gerçekten de. R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartı R T X dört bin altmış Ti on altı gigabaytı ortalamada, oyunun ortalamasından bahsediyorum. Hani oyunun ortalamasından bahsediyorum. Yani testi yaptık. Videonun sonundaki oyunun ortalama F P S'inden bahsediyorum. Tüm oyunlar için bu geçerli. yedi bin yedi yüz X T ekran kartı yüzde kırk dörtlük bir performans farkıyla R T X dört bin altmış Ti on altı gigabaytı geçebiliyor. İnanılmaz bir şey bu. Yani bu, bakın şimdi hal böyle olunca İki ekran kartını aslında birbiriyle kıyaslamak çok saçma. Peki Ray Tracing kanadı nasıl? Direkt olarak üç D Mark'ın Ray Tracing testini gerçekleştirdim. Port Royal testi. Port Royal testinde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı Ray Tracing modunda dokuz bin yüz elli dört puanı almış. R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt ise yedi bin dokuz yüz yetmiş beş puanı almış. Yani burada Ray Tracing kanadında da yedi bin yedi yüz X T ekran kartının dört bin altmış Ti on altı gigabayttan güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Yani Ray Tracing kanadında da yedi bin yedi yüz X T ekran kartı daha güçlü. O zaman Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Bak Cyberpunk testinde arkadaşlar yedi bin yedi yüz X T ekran kartı burada bin seksen p, e, yanlış hatırlamıyorsam Ray Tracing orta grafiklerdeydi. Normal grafiklerse en üst seviye grafiklerdeydi. Ve bu şartlar altında birisinde F S R, birisinde D L S S açık bir şekilde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı yüzde on daha iyi bir performans sergileyebildi. Callisto Protocol'e geliyorum. Yine Ray Tracing modu açık bir şekilde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı yüzde on bir geçebildi. Bannerlord'a geliyorum. Saf güç. yedi bin yedi yüz X T ekran kartı yüzde otuz birlik bir farkla R T X dört bin altmış Ti on altı gigabaytı geçebildi. God of War'a geldiğimiz zaman yine yüzde on sekizlik bir performans farkıyla yedi bin yedi yüz X T ekran kartı geçebildi. Apex Legends'a geldiğimiz zamansa yüzde yirmi beşlik bir performans farkıyla yedi bin yedi yüz X T ekran kartı dört bin altmış Ti on altı gigabaytı geçebildi. Ve yapmış olduğum bu oyun testlerinin hepsi iki K arkadaşlar. Çünkü elimizdeki yedi bin yedi yüz X T ekran kartının on iki gigabaytlık bir belleği var. dört bin altmış Ti on altı gigabaytın ise adı üstünde on altı gigabaytlık bir belleği var. Hani burada oyunlarda bellekten ötürü bir darboğaz oluşur mu, patlar mıyız, cortlar mıyız diye de yedi bin yedi yüz X T'yi birazcık daha zorlamak adına testlerimin tamamını iki K çözünürlükte gerçekleştirdim. Forza Horizon'a geliyorum. yüzde dokuzluk bir performans farkıyla yedi bin yedi yüz X T ekran kartı yine geçebildi. Dying Light ikiye geliyorum. İşte burada Ray Tracing modu açık bir şekilde yine R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt yüzde dokuzluk bir farkla yedi bin yedi yüz X T ekran kartını geçebildim. Sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi. Bak şok oldum. Valorant. Valorant'a geldiğimiz zaman ise yüzde kırklık bir performans farkıyla yedi bin yedi yüz X T ekran kartı ortalamada yedi yüz F P S'lik bir performans verdi. R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartı ise beş yüz F P S'lik bir performans farkı oluşturdu. Baktığımız takdirde yüzde kırk yedi bin yedi yüz X T ekran kartı daha güçlü olduğunu çok net bir şekilde bize gösteriyor. Ve buradaki performans farkı devasa zaten. Sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi yine R D R iki. R D R ikiye geldiğimiz zamansa çok ciddi bir şekilde yüzde otuzluk bir performans farkıyla yedi bin yedi yüz X T ekran kartı dört bin altmış Ti on altı gigabaytı geçebildi. Firestrike Extreme testine geldiğimiz takdirde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı yirmi bin sekiz yüz on dokuz puan alırken R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt on dört bin üç yüz doksan puanı alabildi. Baktığımız zaman zaten burada saf güç performansın ana temelini oluşturan üç D Mark testinde yedi bin yedi yüz X T ekran kartının ne kadar güçlü bir G P U olduğunu bize anbeyan gösterebiliyor. Buradaki oyunlarımızın sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane oyun bulunuyor. Buradaki on bir tane oyunun ortalamasını aldığımız takdirde arkadaşlar yedi bin yedi yüz X T ekran kartı R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayttan yüzde yirmi nokta üç seviyesine daha güçlü bir ekran kartı. Şimdi totale baktığımız takdirde burada oyun tarafında Ray Tracing karışık, D L S S karışık, saf güç karışık bir şekilde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayttan yüzde yirmi nokta üç seviyesine daha güçlü. Fiyata geldiğimiz takdirde ise fiyat tarafında da yüzde otuz daha uygun fiyatlı bir ekran kartı. Totale geldiğimiz zamansa yedi bin yedi yüz X T ekran kartının R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayta oranla yüzde ellilik bir avantajı bulunuyor. Ve yapmış olduğum bu testler boyunca en ufak bir driver problemi, en ufak bir sorunla karşılaşmadım. Ama şunun altını özellikle çiziyorum arkadaşlar. Burada aslında yapacağınız tercihler hangi oyunda hangi ekran kartı daha güçlü, hangi oyunu daha çok seviyorsun veya totaldeki performans farkı nasıl veya sen o ekran kartını niçin alıyorsun? Oyun oynamak için mi yoksa grafik işleriyle uğraşmak için mi? Bunları iyi bir şekilde belirlemen gerekiyor. Ama günün sonuna baktığımız takdirde, oyun tarafına baktığımız takdirde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı çok tartışmaya kapalı bir şekilde R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayttan daha iyi demiyorum.
Çok çok daha iyi bir ekran kartı. Peki burada D L S S üç nokta sıfır Frame Generation ve F S R üç nokta sıfır Frame Generation farkları ne oldu? Yani bakın, açık konuşmak gerekirse Cyberpunk iki bin yetmiş yedide D L S S üç nokta sıfır Frame Generation'ı çalıştırıyorum. Evet, F P S uçuyor. yedi bin yedi yüz X T ekran kartını çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Ama bu ekran kartının da F S R üç nokta sıfır Frame Generation destekleyen Avatar oyununda aynı testi gerçekleştirdiğim anda bu sefer de bu ekran kartının performansı F S R üç nokta sıfır Frame Generation'da uçup gidiyor. Burada asıl temel nokta A M D oyunlarda F S R üç nokta sıfır Frame Generation desteğini arttırması gerekiyor. Eğer arttırdığı takdirde bu sefer Nvidia kullanıcıların hiçbir bahanesi kalmayacak. Bence bu şartlar altında yine bir bahanesi yok ama fiyat performans anlamında tartışmaya kapalı bir şekilde yedi bin yedi yüz X T ekran kartı bariz bir şekilde ağırlığını koyan bir ekran kartı. Yorumlarda mutlaka konuşalım. Senin düşüncelerin neler? Ben sana bugün güncel driverlarla durumun ne olduğunu anbean gösterdim. Yorumlarda tartışmaya başlayalım.